Evet arkadaşlar, bugün korku oyunu oynuyoruz. Yani bebe oyunu. Yükleniyor oyunumuz. Ay bekleniyor. Aha. Yay, anime boy arkadaşımız da gelebildi. Şimdi biz bu trendeyiz. Ne oluyor? Tren var burada. Ha, gerçekten öyle değil, sadece Roblox. Box mı? Ne yapacağız akıllı çocuklar olarak? Harbi ya. Evet, doğru söylüyor. Deniz, ne oluyor sana ya? Space mi? Aa, lan Space'te. Bu ne? Good luck. Şimdi amacımız ne? Lan! Lan!
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Aa. E ne olacak şimdi? Aa, doğdum yineden. Bir canım gitti. Yani bu oyun böyle. Ya bak git ya canım arkadaş. Ay canım arkadaşım diyor canavar ya. Pis arkadaşım. <laughs> Neyse ki kurtuldum. Bakayım bu neymiş? Load box mı? Ya. Buraya girmek ne işe yarıyor? Ha, tamam. Şu. Evet. Boxy Boxy. Niye bu oyunda zıplayamıyoruz ya? Şimdi oyundaki amacımız ne ben anlamadım. Amacımız canavardan kaçmak mıymış? Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Lan kurt. Bir dakika, benim aklıma fikir geldi. Mesela canavar yanımdaysa, mesela Kaan'ın yanında canavar var ama ölmemiş haliyle. Ölmemiş haliyle onu kurtarabilirim böyle. Tamam. <laughs> Gel gel. Gel gel. Aa. Hiç. <laughs> Kutuyu nereden alacağız ki? Ne? La. Çok iyi ya. Lan mouse. Aldım seni koçum. Lan! Ben de gittim. Lan. Lan kurtarsanıza bizi. Tamam da kurtarın bizi. Kurtarsana kız. Ha. Lan. Lan kız ne yiyecek? Ya kurtarın. Ya Deniz kurtarsana ya. Aha o kız yiyecek gibi durdu. Kız bak sen bana yardım etme ama ben sana yardım ederim, merak etme kız. Ah. Ney mi? Merhaba. Kutuları nereden alacağız ya? Ne oldu? Benim bir canım kaldı. Ne diyorsun dayı? Boxy Bo. Aa merhaba. Merhabalar.
Gelemiyorum. <laughs> Aa! Çok zekice bir hareket yaptın derken. Olsun yine hareket. Zekice bir hareket yaptın. Lan ne yapıyor bu Boxy Bo? Baba baba çakala bak. Abi ne yapıyor Boxy Bo ya? Oo, derdime derman, Spiderman da Deadpool'a derman. Derman. Ben şuraya gideyim. Ne bileyim ya, böyle bir uçunca falan öyle diyesim geldi. Bir şey söyleyeceğim, bu niye açılmıyor? Heh tamam açıldı. Lan! Kim seni yiyor lan? Lan! Çeksene Kerim! Ben çektim, ben çektim. Bak ben adam olduğum için. Ama lan! Abi! Kurtarsanıza! Kurtarın acil! Lan kurtarsana! Denize ne oldu? Onu kurtar. Aha! Bekle. Tamam aldık aldık. Deniz'i iyileştiriyorum ben. Aha tamam. Yay! Ne oldu lan canavar? Aha canavar geliyor. <laughs> Boxy Bo. Ah! Kaç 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 kaçın kaçın. Lan! Neresi? <laughs> Neresi sana taktı ya? Ay lan! Lan! Dur ben Deniz'i kurtarırım. Lan buradaymış. Ah. Aha. Ya ama ya, aa, kurtardım. Tamam güzel. He tamam. Oy. Ne yapıyorsun Boxy Bo? O değil de ben oyunda hiçbir kutu toplamadım la. Oyunda bir tane bile kutu toplamadım. Ben oyunda hiçbir kutu koymadım ki.
Ya nerede kutu var ya? Evet. Bir kutu. Ben bir tane bile koymadım. Kutu nerede? Deniz, ben seni kurtarırım. La kurtaramadım. La! Aa. Hayır. Ah! Nerede o? Çıkma yeri. Nerede? Ne? Ha. Dur geliyorum. Bekle geliyor. Dur şimdi kullanmayacağım onu, bekle. Tamam geldim. Yeah, kazandık. Hani korkunçtu lan bu oyun? Hani korkunçtu? Hani korkunçtu oyun? Bu kadar basit. O değil de Boxy Bonnie var ya. Deniz ondan daha korkunç. La! Aim. Neyse bitti oyun. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Sağdan soldan video çıktı, görüşürüz.